Bandırmamızda yapılmaya devam eden Gençlik ve Spor Bakanlığımızın yatırımlarıyla proje aşamasına alınıp kısa bir süre sonra yatırıma alınacak olan yatırımlarla alakalı siz kıymetli basın mensuplarımızla beraber bir tur yapalım istedik. Bu minvalde ilçe başkanımız Sayın Göksel Karlağan'a da bu organizasyon için ve il ve ilçe müdürlerimize de teşekkür ediyoruz. İlk olarak Gençlik ve Spor Bakanlığımızın 2024'te ihalesini yapmış olduğu yüzme havuzumuz, olimpik yüzme havuzumuzdayız. Buranın yaklaşık %75'i tamamlanmış durumda. 5 kulvarda burada gençlerimize hizmet verecek bu merkezimizde geçtiğimiz dönemlerde yine bir ekstra 80 milyona yakın bir para çıkartarak yapımının tamamlanması üzerine bir mutabakat sağladık. Ve inşallah kısa süre içerisinde de yüklenici firmamız, bir problemimiz yok. Burada bunu tamamlayarak Bandırma'da gençlik kardeşlerimize, gençliğimizin hizmetine sunarak spor altyapımıza üst seviyede katkı sağlayacak. Hemen bunun yanında gençlik merkezimizin inşaatı da beraberinde devam ediyor. Birazdan buraya da inşallah hep beraber geçeceğiz. Burada da detaylı bilgileri size vereceğiz. Tabii başka eklememiz gereken bir şey varsa Sayın Müdürüm sizlerden de alalım.
Zaten inşallah Ağustos sonu gibi burası bitmesi hedefleniyor. Yani yeni eğitim öğretim yılında burada hem çocuklarımız, gençlerimiz ve yetişkinlere yönelik yüzme bilmeyen, Cumhurbaşkanlığımızın talimatıyla yüzme bilmeyen kalmasın projesi kapsamında hem okullarımızdaki hem diğer kulüplerimizdeki sporcularımızın burada faydalanmasını sağlayacağız.
İnşallah önemli bir yatırım. Hem üniversitemizde buna benzer bir yatırım önceki dönemlerde yapılmıştı. Şimdi yine tekrar Spor Toto Teşkilat Başkanlığımızla beraber de bu yatırıma devam ediyoruz. Bu altyapıyla beraber inşallah Bandırma'daki liselerimiz basketbolda, voleybolda ve futbolda önemli dereceleri bulunuyor. İnşallah yüzme alanıyla beraber de yine ülkemizi temsil eden bir ilçe, bir il konumunda devam ediyor olacağız. Detaylı bilgi notunu sizlere arz edeceğim. Daha teknik konular var. Sorularınız varsa cevaplayabiliriz. Kaç milyon toplam yatırım maliyeti?
Biz burayı yüzme ve gençlik merkezi olarak açtık. Ama bir yüzme havuzunun bu şekilde maliyeti 70 milyon. En az 70 milyon civarında. Evet.
Evet, halka açık olacak ama yani kulüplerle veya okullarla anlaşmalar yapılıp büyük bir bölümde tabii halkın kullanabileceği seviyede bütün belediyeler, bütün illerde olduğu gibi bu şekilde çalışmaları inşallah programlanacak. Gençler programlar bir açalım önce Eylül'de, onlarla ilgili daha detayları da bir programlamayı aldıktan sonra inşallah sizlere aktarırız. Açılışta da hep beraber olacağız. Buyurun.
Mı diye merak ediyorum. Çünkü genellikle tesis yapılırken böyle faydalanılacak gibi sunulup daha sonrasında çok katı kurallar getirilebiliyor. Mesele Bandırma'nın çocukları artık yüzmeyi öğrenebilecekler mi burada?
Talimatıyla yüzme bilmeyen kalmasın diye bir projemiz var. Burada bunun bir eşdeğer projesi olarak da doğudaki öğrencilerimizi batıya, batıdaki öğrencilerimizi doğuya, tarla görmeyene, deniz görene, deniz görmeyene, tarla görene gibi zaten birçok program yapılıyor. Gençlik Spor Bakanlığımızın alt bünyesinde gençlik kamplarıyla zaten bunlar sağlanıyor. Ama illerde ve ilçelerde de bu altyapılar sağlanarak zaten Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber okullarda bunların tespiti yapılarak düzenli bir şekilde altyapıyla bu yüzme bilme seviyesine getirilecek. Bunun boşalan kalan zamanlarında da vatandaşlarımızın kullanabileceği zaten 5 parkurda belli saat aralıklarında kullanım hakkı olacak inşallah.
Yani şunu söyleyebiliyoruz, Bandırma isteyen herkes için.
Benim jenerasyon bir deniz memleketi ama mutlaka vardır.
Teşekkürler.
Onları da tespit edip yüzme konusunda gerekli altyapıyı sağlayacağız.
Çünkü Bandırma'da biz şunu yaşadık. Amfiteyatro olarak geçen, daha sonra kaykay parkı yapılan yere şişme yüzme havuzları yapıldı ve çocuklara orada yüzme öğretildi.
Evet.
Bandırma'ya yakışmayan bir durumdu. Böylece bunu gidermiş oluyoruz. Doğru mu?
Aynen öyle. Büyük bir ihtiyacı da gidermiş oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Zeka oyunları atölyesi, müzik atölyesi, görsel sanatlar atölyesi, normal derslikler, bir mavi oda ve kitap kafe gibi 9 farklı yerde genç kardeşlerimize inşallah gençlik merkezimize hizmet verecek. Tabii burada yüzme alanıyla, olimpik havuzumuzla beraber gençlik merkezinin burada daha iyi bir etkileşime girmesini öngörüyoruz. Aslında baktığımız zaman burada sağ tarafımızda 17 Eylül Futbol Stadyumumuz, burada gençlik merkezimiz, havuzumuz ve sol tarafa da biraz sonra göreceğiniz basketbol, yani Karali Acar Spor Salonu'nun yerine yeni bir yatırım sözünü de aldık. Gençlik Spor Bakanlığımızın Spor Toto Teşkilatı'na imzadan çıktı. Sayın Bakanımızın imzasında İnşallah bürokratik işler de kısa zamanda bittikten sonra detaylı bir şekilde onların da arzını yapacağız. Bu bölümü aslında biz spor adası olarak işleyip spor adası olarak bütün gençlerimize, Bandırmalı hemşerilerimize hizmet verme üzere tasarladık. Tabii bunun alt tarafında biraz daha yerimiz var. Belediyenin başka yerleri var. İlerleyen zamanlarda ihtiyaç dahilinde daha farklı hizmetlerle de Gençlik Spor Bakanlığımız olarak Bandırmamıza, hizmetlerimize, yatırımlarımıza devam ediyor olacağız. Aslında genel olarak baktığımızda şunu söylemek çok mümkün. Yine detayını vereceğiz. Yurt konusunda kız öğrenci yurdu olarak Bandırma'nın hiçbir ihtiyacı bulunmuyor. Son almış olduğumuz yurtla beraber erkek öğrencilerimizin de bir yurt sıkıntısı kalmıyor.
Basketbol stadımızın yapılması, gençlik merkezimizin ve yüzme havuzumuzun da tamamlanmasıyla aslında Gençlik Spor Bakanlığı tarafından Bandırma'nın alabileceği bütün yatırımlar dört başı mamur şekilde alınmış hale geliyor. Bu tabii çok önemli. Buradan hem ilçe ve il Gençlik Spor Müdürlerimize ve Sayın Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak Beyefendi'ye de teşekkürlerimizi arz ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Bir açıklamaya
Sayın Vekilim güzel bir açıklama yaptı. İlave olarak ben şunu da belirteyim. Dört tarafı tribün olan bir salon olacak. Aynı zamanda 1500 kişilik. Yanında da normal okul maçları ve diğer organizasyonu yapabileceğimiz 250 kişilik küçük salon, 9 tane bireysel antrenman salonu, antrenör...
ben onları orada anlatırız diye yani yerine gideriz şey yaparız diye ama ben burayla alakalı ekstra bir
Yok, hayır ben...
Gençlik merkezini saydı mı vekilim, bir sürü 9 tane madde.
şey var. Evet.
Onları tamam.
Ben atacağım. Hepsini ben Word dosyası yaptım, size atacağım. Ama siz yine notlarınızı alın.
Uğraşma diyorsun.
Aynen, ben teknik olarak dataları vereceğim ki düzgün yazılsın hem de literatüre girsin istiyoruz.
Tamam.
Sorumuz
Bir iyileştirme düşünüyor musunuz?
şöyle, ben iyileştirmeler yapılıyor. Yaklaşık çim bakımları olsun, oradaki tribünlerin yenilenmesi olsun, boya badana işleri olsun, güçlendirme işleri olsun. Bunlar zaten rutin olarak devam ediyor. Bunlar yapılıyor zaten.
Yok, benim sormak istediğim o bakımların yapıldığını biliyoruz.
Evet.
Ama Bandırma'nın bir stadyuma ihtiyacı olduğu konusuyla ilgili bir iyileştirme olacak.
Şöyle, stadyumla alakalı ziyadesiyle açıklamaları yaptık. Bu konunun önüne geçmemesi için onu sonraya bırakalım. Daha şık olur. Çünkü çok kıymetli yatırımlar var. Yine stat öne geçerse daha farklı bir yer olur.
Tabii hepsi ayrı.
Ve bu sorunun muhatabının Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın olduğunu da tekrar dipnot olarak ifade etmek isterim.
Onu soruyoruz zaten.
Dönemin Kara Ali Acar Basketbol Spor Salonu olarak hepimizin bildiği kıymetli Banvit'imizin ve Bandırma Kırmızı ekiplerinin sayısız başarıya hem Türkiye 1. Liginde, 2. Liginde ve Avrupa'da birçok başarıya koştuğu alanlardan biri. Çokça mazimiz var. Ben de bir Banvit'in altyapısında basketbol oynamış bir arkadaşınız, hemşehriniz olarak buranın yenilenmesi ve buranın tekrar Bandırma'nın basketbol kültürünün, Bandırma'nın spor kültürüne katkı sağlaması açısından tekrar hayata geçirilmesi konusunda milletvekilimizi ilk gününden bu yana üstün gayretler gösterdik. İl müdürümüz de sağ olsun bize bürokratik olarak burada çok yardımcı oldular. Spor Bakanımızla, valimiz, Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz ve il başkanımızla geçtiğimiz günlerde Balıkesir il yatırımlarıyla alakalı yapmış olduğumuz değerlendirmelerde bu yatırımın ihtiyacı ve bu yatırımın önceliği konusunda bir mutabakat Sergilendi. Buraya 1500 kişilik birincilik standartlarına uygun bir basketbol sahasını inşallah basketbol stadyumunu kazandırıyor olacağız. Dediğim gibi Spor Toto Teşkilat Başkanlığımız ilgili etüt raporlarını, zemin raporlarını tamamladılar. Protokol imzasını gerçekleştirdiler. Bakanlığımıza arzda bulundular. Bakanımız da inşallah önümüzdeki hafta bu imzayı gerçekleştirdikten sonra resmi olarak proje bedeli vesaire tamamlanarak ihaleye çıkılacak ve inşallah devam edecek. Yaklaşık 250 milyon TL, çeyrek milyarlık bir yatırımı Bandırma'ya kazandırıyor olacağız. Şimdi 1500 kişilik bir stadyum olacak bu, basketbol salonu olacak. Dört tarafı da oturma alanıyla olması hasebinden birincilik basketbol sahasına uygun olacak. Yine Efes Pilsen'i, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fener'i burada hep beraber izliyor olacağız. Tabii Bandırma ilçemizde 54 tane kulüp, 988 lisanslı sporcu bulunuyor. Bu okul sporcularına 63 okulda 7418 öğrenciyle beraber lisanslı spor altyapısı mevcut. Biz şu an voleybol maçlarımızı, basketbol maçlarımızı eskisi gibi iyi oynatamadığımız için geçmiş dönemlerde lise birinciliklerimiz, yani ben mesela Kemal Pirinç Lisesi mezunuyum. Bizim okuduğumuz zaman da Türkiye üçüncülüğümüz vardı basketbolda. İşte ŞMG'nin sonra oldu, Kültür Eğitim Vakfı'nın oldu, bizim Şehit Süleyman Bey'in voleybolda birincilikleri oldu vesaire. İnşallah bu altyapıyla bu katma değerli bir şekilde kaldığı yerden akamete uğramadan devam edecek. Okullarımıza büyük bir altyapı sunmuş olacak bu. Ve devamında da proje detayları ile ilgili bilgi vermek gerekirse ki ben bunları yazılı olarak sizlere vereceğim. Yaklaşık 6,5 dönümlük, 6610 metrekarelik bir alana iki katlı bir yapı olacak. 4000 küsürü birinci kat, 2000 küsürü ikinci kat olmak üzere bir salon olacak. Burada tabii sadece bir adet basketbol sahası olmayacak. Basketbolda profesyonel basketbol takımlarımızın antrenman yapması için de burada sahalar olacak. Hakem odalarımız olacak. Efendime söyleyeyim burada çeşitli erzak odaları vesaireler olacak. Bir fuaye alanımız olacak. 9 adet antrenman sahamız, 12 adet soyunma odamız, revirimiz, antrenör odamız, idari ofisimiz, toplantı odamız, kantinimiz vesairemiz dört başı mamur şekilde bir organizasyonla inşallah devam edeceğiz. Dediğim gibi Balıkesir Bandırma'nın toplamında hali hazırda 850 milyon TL'lik bir yatırım bulunuyor. Yurtlarımız, havuzumuz, gençlik spor merkezimiz ve çeşitli yerlerle bununla beraber inşallah 1 milyar TL üzerine çıkma şerefine nail olacağız. Burasının da tabii daha tam detayları belli değil ama önce bir proje ihalesine çıkacak ki bakanlığın tip projeleri var. Bu tip 10 olmasını beklediğimiz bir proje. Demin söylediğim detaylarla beraber işlenecek bir proje. 250 milyon TL'lik bir proje.
<coughs> Bu projeyle beraber proje ihalesine çıktıktan sonra yapım ihalesi olacak ve inşallah yine belli bir süre içerisinde yüklenici firmamızla beraber bu bölgeyi de oyuna katarak yine Bandırma'mıza hizmetine kazandırıyor olacağız.
Şimdi vekilim 3000 kişilik son düzenlemeyle.
Evet.
Şimdi bu 3000 kişilik salonu yıkıp niye 1500 kişilik yapıyoruz? Bunun artırmanın yolu yok mu? Bir de yıkılan salonda voleybol maçları oynanmıyor.
Evet.
Bu yeni salonumuzda voleybol maçları oynanacak.
Basketbol hepsi oynanacak.
Tüm branşlara uygun.
1, 2, şimdi 100 binlik ilçeler üzerine basketbol sahası yatırımında kişi adeti belli kıstaslarda var. Bizim üniversitede bir basketbol sahamız olduğu için bu 1500 şeyiyle kalıyor. Bunun da birincilik standartlarına uygun olduğu için daha fazlasına çıkmak şu an 1500 sonrasında büyütülebilecek. Yani Banvit'te de öyleydi. 980 kişiyi de yukarıya doğru büyütüldü. İlerleyen zamanda bunu da yapabiliriz.
3000 kişilik neden yetmedi? Yetmiyordu biliyorsunuz.
2010 daha uygun oldu. Şimdi zaten basketbol maçlarında sahanın içine de sandalye şeyler atıldığında zaten 2000 kişiye ulaşıyor.
Ne ki mümkündür oynayın. O yurda da inşallah sizleri bekliyoruz. Hep beraber oraya da geçelim. Başka sorunuz yoksa turumuzu orasıyla tamamlayalım.
Nerede tam yer? Şuradan.
Bu minvalde Türkiye ortalamasının öğrenci ve yurt yatak bakımından baktığımızda sorunsuz ilçelerden, sorunsuz illerden biri olarak Bandırma ve Balıkesir pozitif manada öne çıkıyor. Son olarak burada bulunmuş olduğumuz yurdu da bu kategoride değerlendirmek üzere satın almasını Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından yaptık. Yapılan bu dairelerin hızlı bir şekilde öğrencilerimizin istifadesine sunabilmek için yeni bir arazi bulup oraya yatırım programını alıp orada tekrar bir yurt yapmak yerine mevcut halihazırdaki bir bloğu bu şekilde yurt olarak kullanabileceğimiz bir alanı öğrencilerimizin istifadesine sunmak için Bandırma 17 Eylül Üniversitemize, Türkiye'nin ilk ilçe üniversitesinde istifadesine sunabilmek için satın alması da gerçekleştirdik. Böylelikle yaklaşık 6.000 tane öğrencimizi kamu yurtlarımızda ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Gençlerimize hem spor alanında yapmış olduğumuz desteklerle hem de konaklama olarak bu zamanlarda onlara konaklama konusunda destek verebilmek adına 5 yıldızlı otel kalitesinde, VIP otel kalitesinde altyapıları gençlerimize, Türkiye'nin geleceğini sunmaya Bandırma'da gayret ediyoruz. Burada müdürüm kaç odamız vardı?
Burada 42 oda var.
42 odada 600 küsür
Aynen. Yaklaşık 600 öğrenci burada erkek öğrenci barındırmayı düşünüyoruz.
erkek öğrencimize. Evet. İnşallah bu Eylül ayıyla beraber, yeni sezonla beraber burası da aktif olarak faaliyete geçmiş olacak.
Faaliyete geçmiş oldu.
Bandırma'ya gelen öğrencilerimize, Bandırma 17 Eylül Üniversitemizde okuyan öğrencilerimize burayı da yurt kapasitesi olarak, kamu yurtlarımız olarak dahil ederek altyapımızı güçlendirmeye devam ediyoruz.
Sorunuz var mı?
Yurdun adı ne olacak?
Bilmiyorum. Ne olsun? Var mı? Tarih şey yaptınız mı?
Mesela Mustafa Yapal İlkokulu vardı. Onun ismi gitti.
Öneri varsa değerlendirebiliriz.
Böyle Veci Bey'in ilkokulunun ismi gitti. Onları bu şekilde kullanılabilir yani.
Var onlar. Yarbay Veci Bey yurdumuz var. Fatmana yurdumuz var.
Ev Yapar İlkokulu'nun adı gitti.
Bandırma Kız yurdumuz var.
Zağanos Paşa var.
Zağanos Paşa var. Ayhan Songar var.
Evet. Ayhan Songar var. Doğru.
Şehit hemen dolduran şey olur.
Burasını da
Bakalım düşünürüz. Ben hiç düşünmemiştim daha önce.
Mesela buraları daire daire, evet.
Evet.
Mesela sosyal yaşam alanları, burada vakit geçirecek kütüphane vesaire bunlar var mı? Olacak mı?
burada şimdi yurt standartları, yurt kalite standartlarına uygun olarak odalar, yemekhane kısımları, bahçesi, her şey düzenleniyor. Yani bizim aldığımız maliyetin içinde hepsi. Zaten onunla ilgili de Necati Bey zaten takip ediyor.
Sitelerin zaten bir site yönetimi alanı, barınma alanı vesaire gibi depo alanları bırakması gerekiyor. Tabii bunlar da bu şekilde değerlendirilmesi gündemde olabilir.
Yani yurt standartlarında ne isteniyorsa hepsi sağlanacak. Bizim yurtlarımızda öğrencilerden en fazla alınan 800, 600 ile 800 arası ücret alınıyor. Bu sene de belirlenir. Bu sene en fazla aldığımız 800 TL. Bunun içinde kahvaltı, akşam yemeği ve tüm yurtta çamaşırını yıkama, sıcak su, duş hepsi içinde. Yani çarşafısına, battaniye her şeyini bizim bakanlığımız sağlıyor.
Bölük olması biraz bunun koordinasyonunu, idare kısmı zor olmaz mı?
Biz zaten bizim için hatta en küçük yurtlardan birisi.
Bölük bölük ya.
Biz 3200 kişilik de yurdumuz var. Bölüm bölüm mesela. Burası bizim aslında çok güzel bir kompleks. Avlu şeklinde. Bizim için çok rahat bir yer. Burada
Kapalı bir alanımız var. Tüm oluşan sosyal tesisler aslında konutların haricinde bodrum katlı oluşacak. Mutfak, yemekhane, soğuk hava depoları, işte çamaşırhane, bavulhane gibi alanların hepsi orada olacak. Şu an burada gördüğünüz kısımlarda şunun altında çıkan yerde de sosyal tesis olarak işte basketbol sahası, tenis kortuna dönüşebilecek alanlarımız olacak. Onun haricinde yeşil alan kısmı bıraktığımız yerlerimiz tabii ki var. Bu iç avlu tamamen yurda ait olmuş olacak ve bunun altı da dahil olarak yani bütün mekanlar burada kullanımlı olacak.
Etrafta da yine hizmet eden dükkanlar
Tabii ki. Tabii ki.
Ortak kullanım alanı metrekare ne kadar ortalama?
vesaire tesisler olacak.
Şimdi buranın inşaat alanı toplamda 9600 metrekare. 9600 metrekarenin 2000 metrekaresi, yani 1600 metrekaresi civarında zemin kattaki iş yerleri oluşturuyor. Bunların haricinde çalışan kısımlar yurt metrekaresi. Dolaylı yoldan 7000 metrekare ortalama bir inşaat alanına tekabül ediyor.
Yangın merdivenleri gibi.
Evet.
hepsi yapacak.
Sonradan
Burada Necati Bey'de anlatın yangın sipleri, yangın merdivenleri ne gerekiyorsa yani yurtla ilgili onun yönetmeliği var. Ona uygun olarak yapacaklar.
Yani standartlar, yönetmelikler var.
Hep beraber bir ayrı tebliğlerle buna benzer şeylerin bütün standartlarını belirliyor. Yangın çıkışı nasıl olacak, öğrencinin giriş çıkışı nasıl kontrol edilecek, yemek hangi standartlarda ihale edilebilir, mutfak kurulacaksa nasıl kurulabilir, ışıklandırması, elektrik sistemi nasıl olacak, kontrol nasıl yapacak, asansör bakımı vesaire gibi. Bütün detaylar zaten yönetmelik tebliğ gibi kanun altı uygulama metotlarıyla düzenlenir. Sizin zaten farklı bir şekilde gelip de ben buraya yurt yaptım diyemez. Devlet zaten kendine dört başı mamur bunu çalışırken aynı zamanda özel yurtları da bu minvalde denetleme yetkisi vardır. Bandırma'da işte kısmi 5 tane sanıyorum değil mi? Özel yurdumuz da var. Onların da denetlemesi işte yangını, asansörü, elektriği vesairesi, depremle alakalı güçlendirmesi vesairesi zaten düzenli aralıklarla denetleniyor. Burası zaten sıfır model, yepyeni yapılmış bir yer. Acil bir ihtiyacımız oldu ve Bandırma'ya gelen öğrencilerimizin sıkıntı yaşamaması adına çok akut bir şekilde müdahil olmamız gereken bir durum vardı. Biz bunu kendimiz bir arazi bulalım. Bunu yatırım programına sokalım. Ondan sonra buraya inşaata ihaleye çıkalım, yaptıralım, gelelim desek minimum 24 ay sürerdi.
Rahat.
Bak, minimum 24 ay sürerdi. Ama burada hali hazırda yapılmış, tamamlanmış ve sanıyorum satış gerçekleşmemiş evleri bulunduğunda biz komple pazarlık yapıp alabilme kudretine nail olduk. Böyle bir şans oldu. Bakanlığımız da değerlendirdi. Çok dişe diş bir pazarlıktan sonra çok iyi bir fiyata burası.
Bakanımız direkt yaptı.
Evet, Sayın Bakanımız direkt bizzat yaptı. Ve bunu kazandırdık. Çünkü bu altyapıyı 600 kişiyi eğer oyuna sokamasaydık, yurtlarımızı alamasaydık daha farklı problemler yaşanması durumu hasıl olacaktı. Böyle sıfır bir binayı direkt alan bakanlığımıza da böyle bir gençlerimizi, öğrencilerimizi Bandırma'da probleme itmeyen bakanlığımıza da, Sayın Bakanımıza da tekrar teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Burada
Şöyle, tabii rakamlarımızı Sayın Müdürümüz daha iyi bilir ama biz Türkiye'de yaşayan, yani bulunan öğrenci ve yatak kapasitesi rasyosunda çok pozitif ayrışan bir iliz. İl içerisinde de ilçe olarak çok pozitif ayrışıyoruz. Kızlarımız burada bizim önceliğimizdi. Yani kız kardeşlerimizin özel yurtlarda veya ev bulması, kiralama yapması vesaire gibi sıkıntıları kesinlikle ve kesinlikle yaşamasını istemediğimiz için öncelikle kız öğrenci yurtlarımızı yoğunlaştık ve 4200'e yakın kız öğrenci altyapısı var. Burasıyla beraber erkek öğrenci altyapısı da 2500'e geliyor. Şimdi burada %100 neredeyse yurt talebini kızlarda karşılayabilir durumdayız. Erkeklerde de %90 seviyesine geliyor sanıyorum bunlar.
Sayın Vekilim, geçen sene erkeklerde 400-600 arası yedeğimiz vardı.
Evet.
Zaten öyle baktığımızda da burayı da çözmüş oluyoruz.
Aynen öyle.
Geçen sene de yurt açtık.
Yani
Üniversitenin içinde Zağnos Paşa yurdumuz 1200 kişilik. Yani 2 senedir Sayın Vekilimizle beraber yani burada bakanlığımızın katkısı çok büyük.
Güzel bir atılım oldu.
Allah razı olsun.
Yani öğrencilerle ilgili sorunumuzu çözdük. Çünkü Bandırma'da ev, yer, özel yurt problemi var. Bu yurtların olmasıyla yani bir il düzeyinde çok büyük bir yurt açılımı oldu.
Yani geçen sene de 500-600 kişi yedekte kalınca otomatik ihtiyacın bu olduğunu keşfediyoruz. Üniversitedeki öğrenci sayısında da agresif bir artış olmayınca dengeleyeceğini ve bir problem yaşanmayacağını öngörüyoruz. Buradan da özel sektöre yurt yatırımı yapması konusunda çağrıda bulunuyoruz. Bir açık var. Burası bir öğrenci kenti olmaya devam ediyor. Üniversitemiz büyümeye, gelişmeye, inkişaf etmeye devam ediyor, edecek. Öğrencilerimiz gelmeye başlayacak. Tıp fakültesiyle beraber şimdi hastanemizin büyümesiyle daha çok öğrenci vesaire altyapısı gelecek. Burada özel sektörümüze de yurt yapımı konusunda bir pazar var, bir ticari alan var. Gelmelerini öneriyoruz. Ben şahsi olarak bütün elimizden gelen bürokratik desteği vermeyi de burada taahhüdümü sizler aracılığıyla ifade etmek isterim.
Şimdi 650.
Kaç daire var burada? 42 daire. Kişi başı ortalama 15 tane düşüyor. Bir daire 15 kişi mi gelecek, yerleşecek?
Ama odalar var ya, oda sayısı kaç?
Odalar oda oda değerlendirirsek.
Sen daire
Bir daireye 15 kişi giriyor ortalama.
Mesela bu odada mesela 4
ama oda olarak değerlendireceksin. Sen daire yapacaksın.
4 oda düşün. Yani mutfağı bitiriyorsun, 3+1 evler var, 4 var.
Tamam.
Yani sen 3, 3, 3 bir şey yapıyorsun.
3, 3, 2, 4.
İçerisinde bir sentetik çim halı sahamız var, futbol sahamız var. Burada pek çeşitli turnuvalar oluyor veya işte amatör ligin, bal liginin maçları oluyor. Veya köylerin, kırsal mahallelerin turnuvaları yapılıyor. Buranın da geçmiş dönemlerde 2015 yılında bir iyileştirme, tel örgü vesaire gibi bir kapsamlı bir yenileme yapılmıştı. İnşallah önümüzdeki dönemde oranın da sentetik zemininde bir iyileştirme, değiştirmeye gideceğiz. Halısını da değiştireceğiz. Orada bu kadar şeyin yanında ufak kalıyor ama onu da söylemek icap eder. Sizlerin aracılığıyla onları da hemşehrilerimize duyurmuş olalım.
Teşekkür ederim.